Bugün sizlerle beraber Roblox'da
Lag oluyor, lag lag.
Lag, aynen lag oluyordu bir ara. Şey oynuyorsunuz.
Çek lan. Bu arada ben varım yanınıza.
Oğlum beni ittirdi resmen.
Tamam, ben de başlıyorum videoya.
Elim biraz kardeşe girebilir.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Mehmet'le aynı anda video çekiyoruz.
Evet. Biraz Yunus'la
Mehmet'i tabii ki de bilmiyorsunuz. Mehmet benim alt komşum. Kendisini çok severim. Memoş ailesi. Onu da onu da Memoş ailesi diyerekten yazıp onun da kanalına, pardon Memol ailesi, pardon yanlış söyledim. Memol ailesi yazıp kanalına gidebilirsiniz. Ben onun linkini koyarım zaten.
Ben yukarı gittim. Aşağı. Aşağı.
Evet, bugün sadece takılacağız. Bir de Mehmet'le aynı anda video çekiyoruz.
Kalbim.
Oğlum ne diyorsun ya, doğru konuş.
Şuradan alayım.
I S I E O A I E O E.
Bir de arkadaşlar oyunda bayılmak var.
Evet, çünkü adı. Bu arada Mehmet bir şey yapabilir miyim? Hadi şurada bas, şuraya bas, tamam mı? Şöyle şuraya. Bir kaydın dakikasına bas. Biz şimdi 8 dakika olduğunda bana haber ver, tamam mı?
8 dakikayı bilmiyorum ki.
8 dakika çekiyoruz. Evet Mehmet, şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi bir ara gözüm başka bir yere dönebilir.
Git lan buradan.
Tam bir şey anlatırken Yunus beni bayılttı.
Ha ha ha, hemen kaçıyorum. Ha ha.
Sanki ben seni görmüyorum da.
Görmezsin ki.
Burada değil misin?
Al gör. Şimdi gör. <laughs>
Ya gitmiş gitmiş oyundan çıkmış
Bu arada Mehmet bu arada biraz küfür ediyor.
Vallahi. Evet ya. Babana küfür ettiriyor ya resmen.
Allah.
Yunus
Ben işte böyle <laughs> Mobizen şeyle oynuyorum ya, canım sıkılıyor böyle.
ben bak şey bindim. Neydi ya? Unuttum ya.
Babana.
Yok.
Babana bin mi?
Balona bindim, balon.
Tamam işte babana bindi.
Balon.
Balona.
Hiç kimse yok yanında.
Bakayım. Evet, Mehmet'in ekranına bak.
Gösteriyor.
Arkadaşlar bu balon patlayabilir her an.
Patlamıyor o balon, yok oluyor.
Yani yok.
10 saniye falan varken yok. Aa, yok oldu. Gel lan buraya, kafama atacak. Oha oğlum.
Oha çüş.
Oğlum bu bacak ne? Böyle bacak mı olur lan? Bu nasıl bir bacak açma? Bu arada benim pantolonumu giymişsin sen.
<laughs> Evet.
Sen neden benim pantolonumu giydin? Sen neden benim pantolonumu giydin? Pantolonumu giymiş ya. Pantoloncu. Pantolon hırsızı.
O zaman sen de benim pantolonumundan giydin.
Tişörtümü hayatta giyemezsin.
Sen benim tişörtümü giyebilir misin?
Evet, bende var, giyerim istesem.
Giy.
Neden giyeceğim? Çok çirkin oluyorum o zaman.
Ya he.
Ya videodan sana söylerim sana, hiç şimdi sana tartışamayacağım.
Ne zaman gelecek bu?
Evet şimdi balonu bekliyoruz. Oğlum orada sahne yazıyor ya işte.
Onu bekliyorum işte ben.
Öküz gibi yazmışlar bir de ya.
Aynen.
Allah anlatırlar gibi yazmışlar bir de sanki.
Yazıyorum. <laughs> Çok saçma.
Ben çok mutlu bir insanım.
Salak demek.
Pozitif enerji alacağım etrafa.
Bir şey diyeceğim.
Hay.
Salak demek küfretmek değil ki.
Tamam ama kötü bir kelime. Bu arada benim tişörtümün altında bir şey yazıyor. Bakar mısınız ya?
Ne?
Bakın ne yazıyormuş?
Hayır, 9.
Benim tişörtümün altında bu sahte bir tişörtmüş aslında ama 5 Robux olduğu için aldım, yoksa almayacağım.
Geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi.
Oğlum top indi lan aşağı.
<laughs> Sen yürü git ya.
Bu arada ikimiz varız. Birimizin aşağı düşmesi lazım. Ula düşmedi ya.
Allah düştüm salak.
Ben de geliyorum. O oğlum sana çarptım lan. Bu arada bu küçük karakterimiz siyah beyazlı karakter var. Bakın şurada omzumda. O benim arkadaşım.
Bu da benim oğlum.
O
Bunda olduğum için.
Mehmet.
Normalde hani
Sana bir şey söyleyeceğim.
söyle. Gel lan buraya.
Ne yapacaksın lan, yapamazsın bir şey.
Evet.
Yani bu arada oyun kasıyor galiba.
Ne?
Git lan bu. Oğlum ittiremedim ya.
Za.
Seni ebelemeye çalışıyordum.
Za.
Gel ebelemece oynayalım.
Aynen öyle diyorum.
Ama nasıl oynayacağız?
Ben bomba içmelerine girdim.
Adam bayın tarlasına girdi ya.
Bayın tarlası işte.
Bayın tarlası.
Bayın bayın. Ana Of, kafamı vurdum.
Zaten benim köpek mi aldım? Bir ses çıktı ya.
Oha, şuna bakar mısın?
Bakayım. Oo, keyifli Hasan Usta. Kalk ayağa kalkma. Sakın kalk. Oğlum ittiremiyorum ya.
Çünkü ben pracıyor.
Ha, procusun. Balamala kaçıyorsun. Gel bakayım, bir süre var mı hala? Ben bu arada çok yürümeyi sevmeyen bir insanım. Bakın gördüğünüz gibi yürüyorum. Bak genellikle şöyle yürürler değil mi? Bakın diyelim bu yürüyen merdiven. Yürüyen merdivende insanlar böyle yürüyor. Ben genellikle şöyle duruyorum ve ondan sonra gitmesini <laughs> bekliyorum. O birincisinde vardı. Tamam. Birincisindeki balon bug'lı olduğumuz için ona girmedik ve onda da bazı hatalar oluyor. Talha'nın videosunu izlediyseniz bilirsiniz. Talha Tim'miş ismi de.
Bir şey ha, hop. Balona bindik.
Orada bir tane Roblox sesi aldım. Ya of, yanlış kişi ittirdim ya.
Za.
Ya ben şu
Ne oldu böyle?
Tövbe estağfurullah. Ben şu kızı ittirecektim. Şu Robux'lu kızı.
Harbi mi?
Evet. Namussuz. Burada bir tek burada kim Türk? Ben yazayım da herkes benim Türk olduğumu ya. Ben.
Ne o zaman derler ki neden ben yazdım sana?
I am İtalya. Aa, bu kız İtalyanmış lan, ittireceğim insan.
Bir şey.
İtalyanları sevmeyiz. İtalyanlara pu.
Bence de bu İtalyanlara.
İtalyanlara mı?
Hani bu takımda şey var. Neydi yani Ronaldo. Heh, söyleyemedim.
Hiçbir şey anlamadım.
Ne zaman patlayacak bu?
Pizza.
Bunu biraz
Pasta.
salak
Yes.
pasta yes.
Pasta yalnız İtalyanca başka bir şey demek.
Şöyle.
Pasta.
Oğlum bir adam aşağı atladı.
Evet. Sıkılmıştır. Bir de şu kim Türktür diyenin karakteri de çok kötüymüş lan.
Ben bir şey yazdım ama bilmiyorum, Mehmet yazdım.
Oğlum adam düşmedi. İttir lan şunu. Allah ittirme ittirme daha ittir. Allah! İtalyanlar, İtalyan düş aşağıya ya.
Şeyden ben bir şey yazdım. Ben Mehmet yazdım.
Ya adamda ne bal var. Oh be, düştü sonunda ya. Adamda ne bal vardı ya. Üçümüz kaldık.
Şöyle. Şöyle.
Adam kendisi intihar etti ki.
Şöyle.
<laughs> Oha, adamın kafası şeye girdi lan. Aa. Aa, düşüyor.
Patladı.
Patlama. Oha, oturdum lan. Artık ben balerin olmaya karar vermiştim. Ayağım kırıldı ya.
İnanmıyor oraya. Aa Mehmet Mehmet gel gel gel. Bir saniye vardı ben baktım da. Bay bay. Oğlum geldi ya. Düşün bakalım.
Oğlum beni neden ittiriyorsun?
Ya ben seni ittirmedim. Ben unicorn'u Ben unicorn'u ittirdim.
Evet, düştüm düştüm.
Sen de geldin. Önüme niye geçiyorsun?
Bilmiyorum ki senin ünlü. Oğlum birisi 6 6 6 5 5 5 5 yazmış.
Tövbe estağfurullah ya. Evet.
Ben de ne yapayım?
Gözükmüyor, ben 15 yaşının altında oldum. Oğlum sen gidiyorsun lan. Bir ayağın çukurda yemin ediyorum. Sen ne sen ne dedin sen?
Ben de hiç öyle değil.
Allah'ım 66 6656 55 yazmış ya.
E ne yapsaydım, başka bir şey bulamadım.
Orada ben göremiyorum. Ben yanlışlıkla 15 yaşın altında yaptım. Mehmet'i bilerek öyle yapmadım. Git lan aşağıya.
Sal. Ne yaptım?
Mehmet videoyu bitir, Mehmet videoyu. Mehmet videoyu bitir, Mehmet videoyu bitir.